Veer. Al. Dosyanı unutmuştun. Onu getirdim sana. İçça giderken Ramu abiye bırakmıştı ama o da unuttu. Ben de getirip vereyim dedim.
Teşekkür ederim.
Veer, bugün Damini annemin doğum günü. Ama ben gidemeyeceğim maalesef. Sen ve İçça orada olacaksınız. Benim için bir şey yapabilir misiniz? Her yıl ona kocaman bir buket çiçek veririm, her yıl hem de. Çiçekleri çok severdi. Benim adıma sen verebilir misin lütfen? Al.
İçça! İçça! Bana bir bardak soğuk süt getir. Nerede bizim şu fare?
Aa, teyze, süt istiyorsan ben sana getiririm.
Neden? O fare ne işe yarar o zaman?
Ah, e, teyzeciğim, İçça evde değil. Annesinin doğum gününü kutlamaya gitti.
Hıh. Demek hizmetlinin doğum günü kutlanıyor. Peki bu kutlama tüm gün mü sürecek?
Ah, ne zamandır dışarıdalar Tanrı bilir. Hem çıkıp dolaşmak onların ilk kez yaptığı bir şey değil ki. Hep dışarıdalar zaten teyzeciğim, biliyorsun. Hiç durmuyorlar ki evde.
Bu fare çok olmaya başladı.
Ah, günümüz gençleri artık böyle. İçça, Veer'i de kendine benzetti işte. Gece gündüz eve hiç girmiyorlar. Teyzeciğim, senin için süt getireyim ben.
Tapumu Veer'den uzaklaştırdı. Bu fare planlarını gerçekleştiriyor. Hıh. Ama benim kim olduğumu bilmiyor. Puşkar'ı arayıp evden ne zaman çıktığını soracağım. Şu fareyi getirelim hele. Gerisini en iyi Tanrı bilir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।